Kumbara'dan herkese selamlar. Bugün Google Analytics ile Redbubble hesabımızı nasıl birbirine bağlarız, bunu göstereceğim. Redbubble ve Google Analytics'i birbirine bağlamamız detaylı istatistikleri ölçmemiz açısından çok önemli. Her pazartesi yaptığım gibi hesabıma kaç kişi girmiş, hangi ülkelerden giriş sağlanmış, kaç ziyaretçi kaç sayfa görüntülemesi yapmış, bu detaylı istatistikleri görmek için Google Analytics'i kullanıyorum. Öncelikle bir Google hesabımız olması lazım. Yani bir Gmail hesabınız varsa Google hesabınıza giriş yapıp ardından analytics.google.com'a girdikten sonra bu Google Analytics'in sayfasından ölçüme başlaya basıyoruz. Sonra bizden bir hesap adı istiyor. Buraya Kumbara yazıyorum. Ardından buradaki her şeyin tikli olmasına özen gösterip sonraki seçeneğine basıyorum. Burada bizden bir mülk oluşturmamızı istiyor. Buradaki mülk bilgileri dediği şey, istatistiğini almak istediğimiz web sitesine özel oluşturduğumuz bir şey. Ya buna bir kendimiz isim koyabiliriz. Ben Kumbara Redbubble diyorum. Buradaki saat dilimini isterseniz Türkiye'ye göre, isterseniz Amerika'ya göre seçebilirsiniz. Benim satışlarım Amerika'da olduğu için Redbubble'da ben bunu Amerika Birleşik Devletleri olarak bırakarak devam ediyorum. Arkadaşlar, Redbubble'ın istediği türden bir kod alabilmek için burada mülk oluştururken gelişmiş seçenekleri göster diyoruz. Ve buradan Universal Analytics mülkü oluşturun kısmını açık hale getiriyoruz. Bu çok önemli. Ardından buraya redbubble.com yazıyoruz. İleriye basıyorum. Ardından gerekli bilgileri dolduruyorum. Buradan seçeceğimiz kategori Google Analytics'in bize daha özel bir kullanıcı arayüzü sunmasını sağlıyor. Ben alışverişi seçiyorum. İşletme boyutunu küçük olarak seçiyorum. Ardından buradaki Google Analytics'i işletmenizde nasıl kullanmak istiyorsunuz sorusunu kendinize göre cevaplayabilirsiniz. Ben ilk baştakini işaretliyorum. Ardından oluştur seçeneğine basarak devam ediyorum. Buradaki şartları kabul ediyoruz. Burada e-posta almak istediğimiz konuları seçip devam edebiliriz. Ben e-posta almak istemediğim için kaydet deyip devam ediyorum. Mülkümüzü oluşturduktan sonra bizi zaten bu admin kısmına atıyor. Ancak siz burayı bulamazsanız buraya nasıl gireceğinizi hemen gösteriyorum. Ana sayfaya girdikten sonra sol alttaki yönetici sekmesine basıyoruz. Ardından buradan doğru hesabımızın seçili olduğunu teyit edip oluşturmuş olduğumuz mülkümüzü seçtikten sonra, burada seçili olduğundan emin olduktan sonra izleme bilgilerine basıyoruz ve buradan izleme koduna basıyoruz. Gördüğünüz gibi izleme kodumuz burada UA ile başlayan ve sayılarla devam eden kimliğimiz. Bunu kopyalıyoruz. Ardından Redbubble'dan logomuza geliyoruz. Account Settings diyoruz. Ve sol taraftaki sekmelerden Google Analytics'e bastıktan sonra buradaki Web Property ID dediği yere kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra buradan Save Changes diyoruz.
Kodumuzu yapıştırdıktan sonra Redbubble'da aldığımız ziyaretçiler Google Analytics verilerine düşmeye başlayacak. Google Analytics'e girerek detaylı istatistikleri buradan görebiliriz. Bu istatistiklere yaş, cinsiyet, ülke, giriş yapılan zaman, sayfa görüntülenme sayısı, kullanıcıların sayfanızda kalma süresi gibi çok detaylı istatistikler dahildir. Şu an bu kodu ben kendi Redbubble adresime eklemedim. Zaten daha önce eklediğim bir kod vardı başka bir adres için. Ancak siz ekledikten sonra, analizler geldikten sonra buradan örneğin kitleye basıp genel bakış deyip buradan kimlerin geldiğini, kaç kullanıcı geldiğini, işte yeni kullanıcıları, kaç sayfa ziyaret ettiklerini, hangi ülkeden geldiklerini, hangi şehirden, hatta tarayıcılarını, işletim sistemlerini dahi öğrenebilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak için buradaki sekmelerden örneğin demografiye basabilir, coğrafiye basabilir ya da istediğiniz gibi istediğiniz istatistikleri alabilirsiniz. Örneğin edinmeye basıp buradan kullanıcıların sizin sitenize nereden geldiğini anlayabilirsiniz. Burada daha sonra istatistikler oluştuğunda kullanıcıların Google aracılığıyla mı, Facebook aracılığıyla mı ya da paylaştığınız diğer sosyal medya mecralarından gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Google Analytics hesabımızı Redbubble'a eklemek bu şekildeydi. Videoyu bitirmeden önce son bir duyurum var. Haftalık Redbubble kazancımı paylaştığım video serisini sonlandırıyorum. Bunu bir ay boyunca gerçekleştirmiş oldum. Ancak her hafta sizlere kazancımı sunmamın bir noktadan sonra pek de anlamı olmadığını düşünmeye başladım. Ancak yine çok talep gelirse bu seriyi aylık olarak yapmayı planlıyorum. Böylece her pazartesi günü YouTube hesabımda paylaştığım bu seri yerine daha farklı içerikler üretebileceğimi düşünüyorum. Önümüzdeki pazartesi günü benimle paylaşmış olduğunuz Redbubble hesaplarını incelediğim videoyu sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmak için lütfen abone olunuz ve videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi unutmayınız. Kumbara'dan hepinize bol kazançlar ve sevgiler diliyorum.